Mastika, mastika.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Chegou a hora, solta o som.
Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel şeyler size açıklayacağım.
Chegou a hora, solta o som.
Konuşacağımız konular belli. Kobra etkinliği geliyor arkadaşlar. Kobra MP40, Kobra arabası, Kobra AVM'si falan diye böyle değişik silahlar ve değişik renkler gelecek. Bunlar ne zaman gelecek? 12 Şubat'ta geliyor arkadaşlar. 12 Şubat'ta bu etkinlikle kavuşacağız. Yani 2 gün sonra diyeyim. 2 gün sonra bu etkinlikte almak isteyen alacak, alamayan üzülecek. Yine her zaman olduğu gibi ben de bazen alamıyorum, görüyorsunuz. Her şeyi deniyorum, olmuyor. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, gelelim konumuza. Bugün karar verdim ki bu Scar'ın Elite Pass veriyor dedik fişlerini. Scar'ı bir seviye yükselteceğim. Onu deneyeceğim arkadaşlar. Sizin de yeni bir içerikle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Yani bu aslında bütün YouTuber'ların, özellikle Free Fire videoları çeken YouTuber'ların yaşadığı bir problem. Sizin yeni bir içerikle ilgili aklınızda güzel bir fikir varsa söylerseniz, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Ben de bunu işte Scar'ı her yükselttiğimde bir video çekeceğim ki bana da içerik çıksın.
Chegou a hora, solta o som.
Aslında böyle biz de ne bileyim bazı mesela yurt dışında işte ne bileyim böyle bilgi veren YouTuber'lar var mı bilmiyorum ama bunu sadece Türkiye'de gördüm. İşte yok o silah çıktı, yok işte böyle olursa şöyle olur diye. Sadece Türkiye'de diyorum. Normalde iyi oyuncular sadece kill montaj videosu paylaşıyorlar. Ben de belki ilerleyen zamanlarda o kadar iyi oynayabilirsem ben de öyle videolar paylaşmayı düşünüyorum sadece. Yine etkinliklerle ilgili de az da olsa bilgi vermeye çalışırım ama böyle bu kadar çok sürekli konuşulup sonrasında işte ne bileyim kill montajın olduğu bir sistem olmuş Türkiye'de. Bunun da tabii yanlış olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bu da gerekli bir şey ama sürekli herkesin, hani en iyi oyuncuların da dahil bu şekilde işte ne bileyim işte bir etkinlik geldi de hadi işte yok sizin için çekelim, yok bu sefer dayım için çevireyim, yok amcaoğlu için çevireyim bu sefer falan. Yani bana böyle bunlar çok yanlış geliyor açıkçası. Ama tabii ne olacak? Tabii ki siz de eğlenmek istiyorsunuz biliyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Ben de açıkçası ben de eğleniyorum böyle yaparken ama daha çok aslında bu işe başladığım zaman işte ben de bir iyi oynuyorum, bir lan işte bir iki video çekeyim dediğim zaman, bu işe ilk başladığım zaman 30 abonem vardı yani düşünün ve sadece kill montaj videosu paylaşıyordum. Sonradan işte ben de dedim ki neden dedim böyle olmayayım. Ben de dedim çocuklara yardımcı olayım. Elimden ne geliyorsa yapayım ama sonradan baktım ki kendimi bu döngünün içinde buldum. Yani güzel bir yani uzun lafın kısası aklınıza güzel bir şey gelirse içerikle ilgili, yani video içeriğiyle ilgili yorumlarda belirtirseniz çok sevineceğim. Neyse arkadaşlar, Kobra MP40 geliyor dedik.
Chegou a hora, solta o som.
Gerçekten çok güzel bir silahmış. Eski oynayanlardan duyduğum kadarıyla gayet iyi bir silah olduğunu söylediler. Poker MP40'tan daha iyi göreceğiz. Bunu ben sizin için almaya çalışacağım. Alırsam da bunu hep birlikte yine deneriz. Şimdi bakalım burada Scar'ımız yükseliyor. Gelelim EVA silahlara. Scar'a girelim. Zaten seviye 2'ymiş. Pardon, seviye 3 yapacağız o zaman. Materyal elde et diyelim. Onu elması alalım. Yükseltelim. Güzel. Güzel bir silah yani herhalde. Evet. Seviye 2 ile seviye 3 arasında hiçbir fark yok. Sadece görüntü biraz değişti. Normalde seviye 4 olsa evet, ateş oranı yükseliyor. Seviye 4 olduğu zaman güzel günler bizi bekliyor demektir yavaş yavaş. Zaten sonrasında adam öldüğü zaman böyle oluşuyor. Diğeri de zaten şekli çok değişiyor. Bir de ifadesi var son seviyede de. Burada gördüğünüz gibi aslında seviye 6 ve 7'de silah hiçbir şekilde değişmiyor. Yani silah seviye 4 ile seviye 7'de aynı aslında. Yani seviye 7 yapmaya gerek yok. Ama ifadeyi ben almak istiyorum. Bu ifadeyi illaki istiyorum diyen varsa yapabilir. Ben artık bu kadar çok yani ne bileyim işte 15.000 elmasların harcandığı bir sisteme karşıyım. O yüzden seviye 4 yapar bırakırım diye düşünüyorum. Tabii fiş verirse, Elite Pass vermeye devam ederse ben de yükseltirim arkadaşlar. Yoksa gerçekten çok ifadem var. Bir ifade için 15.000 elmas değmez. Bir ifadenin değeri en fazla bana göre 1200 elmas olmalı. Onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, şimdi Scar'ımızı yükselttik. Şimdi buradan Scar'ımıza bakalım cephanelikte. Scar'ımız, evet, ben başka bir silah kuşanmıştım. Deneyelim bakalım seviye 3 Scar nasılmış? Nasıl bir etki olacak? Hep birlikte görelim. Birkaç tane kill alıp paylaşalım arkadaşlar. Geçelim videomuza.
Chegou a hora, solta o som.
Oo, Gramcan.